Geri dönmek istediğiniz ya da başarısız olduğunuzu hissettiğiniz anlar oldu mu?
Dağda tabii şimdi riskler ve tehlikeler var. Bunların hepsinin bilincindeyim ve farkındayım. Genelde zorlarım. Ee, diğerlerinden daha çok zorlarım ama benim de neticede sınırlarım var. Ve ben de neticede kaç defa geriye döndüm.
Hı hı.
Ama orada şöyle bakıyorum olaya. Eğer o gün dağın nesnel koşulları nedeniyle geri dönme kararı verdiysek zaten dünyada başka hiçbir dağcı da tırmanamazdı. Bu, bu yüzden kendimi aslında başarılı bir dağcı olarak görüyorum. Ama şu sıkıntılı, yani bazen bu tehlikeler şöyle çıkıyor karşına. Hiç beklemediğim bir anda çıkıyor. Yani hazırlanamadan çıkıyor. Bir sürecin evrilmesi olarak çıkmıyor. Mesela altında bir buzul çatlağının açılması gibi.
Hı hı. Hı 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 hı.
Başıma geldi bir kere. Ee, o başıma gelen buzul çatlağının açılması olayından dört beş saat önce ekip arkadaşım öldü. Düştü. Yani bir teknik dik bir rotada iniyorduk aşağıya, bu Manaslu'da. Dünyanın sekizinci yüksek dağı, sekiz bin altmış üç metre. O sezon kimse çıkamadı. Ben altı kere sekiz bine gittim. beşine çıktım. Bir tek ona çıkamadım. Kimse çıkamadı. İki kişi öldü. Ekip arkadaşım öldü.
Hmm.
Öyle bir sezondu o. Sonbaharda gittim. Himalayaların sonbaharı çok iyi değil. İlkbaharı daha iyi. Pişman da oldum zaten sonbaharda gittiğime. Çünkü çok kötüydü hava. Ee, neyse o e, Bulgar arkadaşım öldü. İki kişiyiz beraber. Hani o, o gitti. Biz iki kişi daha, şey, iki kişi daha var. Ee, ertesi gün <clears throat> o kazanın ne, işte aynı gün pardon, inişe devam ediyoruz. O Bulgarlar perişan oldular tabii arkadaşları öldü diye. E, moralleri çok bozuldu.
Onu sonra inip al- alıyorlar mı?
Yok, çok altı yüz metre aşağı bir yere uçtu. Gidemedik yanına.
Ha, kalıyor yani. Hala orada belki de.
Kalıyor. Evet. Yani o tür şeyde sağlıklı on tane adamın hayatını tehlikeye atman lazım bir ceset için.
Enteresan. Hmm.
Onu yapmıyoruz. Neyse, e, o kazadan sonra inişe devam ettim ve, ve böyle yani bir metre falan kar, yani inanılmaz derin bir kar vardı. Ve bütün izi ben açtım. Yani ana kampa kadar geldim. Bu kayıtlara da öyle geçti. Yani Nasuh'un tek başına açtığı ize arkadan Bulgarlar ana kampa kadar bile gelemediler. Yani izi ben açtım. Benim açtığım izden bile gelemediler ana kampa kadar.
Hmm.
Yukarıda bir yerde kaldılar. O arada önden gidiyorum. Buzul çatlakları da var biliyorum ama hiçbir çarem yok başka. Yani ip yok, yanımda kimse yok ve gözümü karartıp gidiyorum bir şekilde. Ve bir buzul çatlağı açıldı altımda. Hiç beklemediğim bir anda. Yani öyle bir son anda öyle bir refleks göstererek durdum ki yani bir dizim kaldı bu tarafta, buzul çatlağın bu tarafında, bu tarafında da kramponumun ucu kaldı. Yani komple açtım bacağı şöyle ve böyle kilitlendim kaldım. Sırtımda koca bir sırt çantası, altımda koca bir buzul çatlağı ve böyle aha dedim gittik. Yani ne kramponun ucu kurtulsa uçacağım aşağı. Dizim buradan kaysa uçacağım aşağıya. Kalbim fırladı zaten. Yani kendimi sakinleştirdim.
Düşündüm ne yapmam lazım. Bir kere önce dedim şu sırt çantasından kurtul. Ağır bir sırt çantam var. Açtım kemeri. Bir kolunu çıkardım. Ve bir şekilde sırt çantamı attım yana. Pozisyonumu bozmadan. Sonra da <clears throat> bu sağ tarafta kramponumla dayandığım yere bir yüklenip oradan bir şey alıp kendimi sırt üstü yuvarladım. Öbür tarafa buzul çatlağını ve kurtuldum oradan.
Hmm.
Ama o, o ilk anda bir anda açılması hakikaten yani şok edici bir etkiydi. Bazı tehlikeleri öngörebiliyorsun. Yaklaşıyor mesela. Ona karşı bir önlem alabiliyorsun. Bu hiç öngöremediğim ve çok hazırlıksız yakalandığım bir şeydi. Sadece bir şekilde iki tarafa tutunmayı becerdim yani. Dizime kramponun ucuyla. Dolayısıyla o çok korkutucu bir deneyimdi.